Sorumuzun birinci satır birinci karesinde iki tane yeşil üçgenimiz var. İkinci karede iki yeşil üçgen, bir mavi, bir de pembe üçgenimiz var. Üçüncü karede yine iki yeşil, bir tane mavi üçgenimiz var. Yani bu birinci karede bulunan iki tane yeşil üçgen birinci, ikinci ve üçüncü karede aynı sayıda ve şekilde bulunmakta. İkinci satırı incelediğimizde de birinci karede bulunan şeklimiz birinci karede var. Dıştaki üç tane halka halinde bulunuyor. Şeklimiz içinde mavi bir rengimiz, yeşil bir rengimiz var. İkinci karede de bulunan bu şeklimizin üzerine iki tane renkte yine şekil gelmiş. Aynı şekillerden sarı ve pembe renkler. Üçüncü karede ise bu ortadaki sarı rengimiz kaybolmuş. Bu sefer iki renge düşmüş. Birinci karede bulunan bu renk ikinci karede ve üçüncü karede de bulunmakta. Üçüncü satır incelediğimizde mor bir yıldızımız var. İkinci karede mor, sarı ve yeşil üç tane yine yıldızımız bulunmakta. Birinci ve ikinci satırda neydi? Birinci karede bulunan şekillerin renkleri ikinci ve üçüncü karede de bulunmakta. Şekiller de bulunmakta aynı zamanda. Buna göre bu yıldız burada var. Üçüncü satırda birinci karede, ikinci karede de var. Demek ki iki renge düşüyordu üçüncü karede. Mor renk olması gerekiyor kesinlikle ve iki renk olması gerekiyor burada. İki tane yıldızımızın olması gerekiyor. Buna göre cevap şıklarına baktığımızda üç tane mor var cevap şıklarında. Üçüncü şıkta tek bir yıldızımız var ve şekli uymuyor zaten. Üçüncü karede de dördüncü cevap şıkkında da var. Fakat orada da 1, 2, 3, 4 tane yıldızımız var. Bize iki renk olması gerekiyor, şekil olması gerekiyor. Bunu da birinci şıkta görüyoruz. Doğru cevabımız 1.